Müşterilerimizin dijital dönüşüm yolculukları ve bulut teknolojilerini merkeze alma kararlarında onları teşvik eden en temel unsurlara ve bulut teknolojilerinin sağladığı faydalara gelecek olursak, bunlardan bir tanesi çeviklik. Malum dijital dönüşüm projelerinde birçok iş birimi bir arada hareket etmekte ve bu iş birimlerinden gelen taleplere teknoloji birimleri gecikmeden her daim en hızlı şekilde çözüm üretebilme çabasındalar. Zira günümüzde pazardaki rekabet öylesine bir dinamizmi artık şart koşuyor diyebiliriz. Günümüz koşullarında hiçbir kurumun artık hani 6-8 hafta, hatta şu anki çip krizini de düşünürsek acil bir proje ihtiyacı için aylarca donanım bekleme gibi bir toleransı yok. Günümüzde kurumların böylesi bir durumu çok önceden yüksek kapasitelerde teknoloji yatırımı yaparak, daha doğrusu atıl bir teknoloji yatırım stratejisiyle de çözme lüksü de yok. Dolayısıyla kurumlar çevik olabilmek adına bulut teknoloji çözümlerini dijital dönüşümde merkeze konumlandırmaktalar. Bir diğer unsur ise ölçeklenebilirlik. Kurumlardaki dijital dönüşümün temel hedeflerinden biri kurum içi iş yapış ve iş süreçlerinin iyileştirilmesi. Bu vesileyle de kurumların toplam iş hacimlerinin büyümesi ve günün sonunda karlılıklarının arttırılması hedeflenmekte. Bu nedenle de bir kurumun iş hacmi ve ihtiyaçları da büyüdükçe aynı oranda ölçeklenebilen esnek bir teknoloji altyapısına da sahip olması artık kaçınılmaz. Bunun minimum efor ve maliyetle hayata geçirilebilmesi için de en doğru seçeneklerden biri yine bulut teknolojileri olarak öne çıkmakta. Bir diğer unsur ise verimlilik. Bulut teknolojilerinin çalışan üretkenliğini önemli ölçüde arttırdığı ve dijital dönüşümü hızlandırdığı artık aşikar. Yani genel anlamda verimlilikteki bu artışa etki eden en önemli faktörlerden biri de işletme içindeki birimlerin, takımların, çalışanların dijital dönüşüm sürecinde birbirleriyle olan etkileşimi, iş yapış şekilleri, kısacası kolaborasyonu diyebiliriz. Günümüzde birçok işletme küresel olarak ya da yerelde farklı lokasyonlarda bulunan ekiplerle faaliyet gösterdiği için artık kolaborasyon son derece önemli hale geldi. Bulut ve bulut tabanlı uygulamalar ve hizmetler sayesinde de çalışanlar artık bilgiye ve verilere her yerden her zaman kolayca erişebilmekte ve hızlı kararlar alabilmekteler. Bu da toplamda işletmenin verimliliğinin ciddi oranda artmasını sağlamakta.
Bulut merkezli hareket etmekteki diğer bir unsur da aslında dijital sürtünmesiz deneyim. Bugün dijitalleşme yolculuğundaki işletmeleri içinde bulundukları rekabetten ayıran en önemli unsurlardan biri de geliştirdikleri, özellikle dijital ortamda pazara sundukları ürün ve hizmetleri müşterileriyle sorunsuz şekilde buluşturabilmek ve onlara mükemmel bir deneyim yaşatmaktır. Bir diğer adıyla dijital sürtünmesiz bir deneyim yaşatmak öncelikli hedefler arasındadır. Bunu yapabilmek için de işletmelerin hizmetlerini pazara sunarken yavaşlık, kesinti gibi her türlü olumsuz deneyimden müşterilerini uzak tutmaları gerekiyor. Bulut platformları geleneksel teknoloji platformlarıyla ekonomik olmayan, hatta mümkün olmayan bu tarz yeni dijital müşteri deneyimlerinin aylar yerine günler, hatta saatler içinde yüksek performans ile devreye alınmasını ve mükemmel bir müşteri deneyimi yaşanmasını sağlamakta. Bir diğer unsur ise aslında bağımsızlık. IT liderleri dijital dönüşümde sadece mevcutta ellerinde bulunan legacy dediğimiz o geleneksel eski teknoloji altyapı yatırımları ile hareket etmek ve bunlarla kısıtlı kalmak ve bunlarla kısıtlı çözümler üretmek zorunda kalmak istemiyorlar baktığımız zaman. Bununla birlikte kendi veri merkezlerindeki aynı üreticinin ürün ve çözümlerine bağımlı kalmak, bir diğer deyişle de işte o vendor lock-in dediğimiz durumda da kalmak istemiyorlar. Bunun yerine o günkü teknoloji ihtiyaçlarını her manada kendilerine en uygun koşulda sunacak en güncel bulut tabanlı çözümlerden ve servislerden faydalanmayı tercih ediyorlar. Bunu yaparken de halihazırda bu imkanı sağlayan bulut hizmet sağlayıcılarını da sundukları teknoloji, performans, maliyet ve regülasyonlara uyum gibi kriterleri de göz önüne alarak kendi çalıştıkları işletmeler için en doğru kararı özgür bir şekilde vermeyi ve her daim bağımsız hareket edebilmeyi tercih ediyorlar. Ve son olarak bulut teknolojilerinin getirdiği maliyet avantajına da değinmeden olmaz. Kısaca bulut çözümleri iş gereksinimlerine uygun bir şekilde yüksek maliyetli yeni teknoloji yatırımları yapmaya gerek duymadan ve temel altyapı maliyet kaygıları olmadan işletmelerin yalnızca kullandıkları kadar ödemesini, CAPEX giderlerini OPEX'e dönüştürmesini ve yüksek ilk yatırım maliyetlerinden kaçınmasını sağlamakta. Böylece işletmelerin bütçelerini dijital dönüşümde ve özellikle de kendi faaliyet alanlarındaki önemli yatırımlarda kullanmasına olanak sağlamakta.
Kısacası şimdiye kadar üzerinden geçtiğim tüm bu temel unsurları dikkate aldığımızda bir dijital işletmeyi karakterize eden çeviklik, ölçeklenebilirlik, verimlilik, dijital sürtünmesiz müşteri deneyimi, bağımsız hareket edebilme ve maliyet avantajını günümüzde bir arada ancak bulut teknolojileriyle elde etmek mümkün. Bugün dijital dönüşüm deyince makine öğrenimi, büyük veri analitiği, arttırılmış gerçeklik ve IoT çözümleri gibi yüksek miktarda bilgi işlem gücü gerektiren birçok çözümden ve teknolojiden bahsediyoruz. Rekabette fark yaratan bu çözümleri işletmelerin kullanabilir hale gelmesi için çok ciddi teknoloji modernizasyonu, yani yeni teknoloji yatırımları yapmaları gerekiyor. Halbuki bulut teknolojileri ihtiyaç duyulan bu çözümleri çok daha hızlı, çok daha performanslı ve çok daha ekonomik bir şekilde işletmelerin kullanımına sunabilmekte. Ve böylece teknoloji rekabetinde de kurumlar arası demokratikleşmeyi de sağlamakta diyebilirim.